Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Ve merhaba. Hepinize merhaba. Bugün bir problem çözü yazıp yapacağız. Biz kaçtık. Ben problemi ben şimdi bir durdurayım, problemi yazacağım. Problemi yazdım arkadaşlar. Problemi okuyorum. beş elmam vardı. üç tanesini sattım. Sonra ağaçtan yedi elma daha topladım. Kaç elmam oldu? Allah, soru işaretini koymayı unuttum. Şimdi ben bunu işlem yaparak söylüyorum. Tamam, şimdi sonucunu okuyorum. Ee, beş eksi üç eşittir iki. iki artı yedi eşittir dokuz elmam oldu. Beğen, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ya da like etmeyi. Beğenmediyseniz abone olmayın ya da like etmeyin. Hoş izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay dileriz.